Yok. Efendim Hazal. Yok canım ya. Ben gidiyorum buralardan. Ya kızım saçmalama ya. O kadar zayıfla eve gidersen babam öldürür beni. Olmaz. İzmir'e gidiyorum. Ya internette tanıştığım biri var. Bir barda garsonluk işi ayarladı. Kalacak yer mi? Bilmem. Bulurum herhalde kalacak birilerini. Ya Hazal, annemlere söyleme olur mu İzmir'e gittiğimi? Tamam, görüşürüz. Ne oldu, niye durduk?
Senin dönüşü olmayan yanlış bir yola girmemen için durdu kızım. Kusura bakma, konuştuklarına kulak misafiri oldum. Gel vazgeç bu işten.
Size ne ya? Siz ne karışıyorsunuz? Siz işinize baksanıza, beni otogara götürün yeter.
Bak kızım, benim asıl işim öğretmenlik. Senin gibi yüzlerce öğrenci elimden geçti benim. Ve inan en kötü çözüm seninki. Yani kaçıp gitmek. Sonu yok kaçıp gitmenin. Kaç zayıfın var?
Altı. Çok çabaladım ama olmadı. Babam sınıfta kalırsan kulaklarından kapıya asacağım diye yemin etti. O yüzden eve gidemem.
Kızım, babam ders çalışasın diye sana öyle söylemiştir. İnandın mı?
Siz babamı tanımıyorsunuz. Çok asabidir. Geçen sene zayıfım var diye kafamı kırmıştı.
Kızım, madem babandan korkuyorsun, ben onunla konuşur ikna ederim.
Eve mi gideceğiz? Hayatta gelmem. Babam beni gördüğü yerde öldürür. Ya neden inanmıyorsunuz söylediklerime?
Tamam, sen gelme. Şimdi seni bir yere bırakacağım. Sen çayını içip pastanı yerken ben babanla konuşup bu işi tatlıya bağlayıp geri geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Efendim Mehmet?
Şükran, bir misafirimiz var. Çayı demler misin?
Kimmiş Mehmet? Anladım canım, anladım. Tamam, bekliyorum.
Tamam.
Anne düşünebiliyor musun? Sekreter kız arkadaşına telefonda resmen Murat beni bakışlarıyla beğendiğini belli ediyor dedi ya.
Ah be Tuğçe'cim, ah be güzel kızım be. Yani ne yaptın ettin? Sonunda şu evliliğinin en güzel, en özel gününde kavga etmeyi başardın ya, seni kutluyorum.
Ya anne ne diyorsun sen ya? Murat kızla resmen flört etmiş diyorum sana.
Saçmalama Tuğçe. Geç şöyle otur bakayım yanıma. Bana bak. Evladım, insan böyle bir şeye karar vermeden önce bir sorar, bir dinler, doğru mu değil mi diye. Hiç yapmıyorsun ki sen böyle şey.
Ya anne neyi soracağım, neyi dinleyeceğim? Her şey apaçık ortada değil mi işte?
Değil. Her şey apaçık ortada değil Tuğçe. Bir şapşal kız çıkmış ortaya. Belki de arkadaşlarına hava atmak için böyle konuştu, ne biliyorsun? Belki de Murat'ın bakışlarından bir anlam, bir mana çıkarmaya çalıştı.
Zaten bir kere de benim tarafımda olsan.
Ben kimsenin tarafında değilim.
Allah bilirsen bir bebeğiniz olacağını da söylememişsindir Murat'a.
Niye söyleyeyim ki? O bu mutluluğu hak etmiyor.
Ha, Murat arıyor. Aç, aç konuş kocanla. Hadi.
Açmayacağım.
Ay Tuğçe, aynı rahmetli babaannene benziyorsun. O da böyle senin gibi inatçıydı. O gitti, yerine seni bıraktı.
Anne sen bana bizim evin anahtarını versene, ben eve gideceğim.
Bana bak, sen yoksa evi terk etmeyi falan mı düşünüyorsun?
Anne lütfen tartışmayalım. Sadece biraz dinlenmek istiyorum.
İyi. Hadi birlikte gidelim, ben seni bırakayım. Oradan da durağa dönerim. Hadi. Hadi.
Aman anne Murat'sa ben burada yokum, tamam.
Ay Tuğçe, baydın beni yani. Ah, Nezahat teyzen. Ablacığım. Canım. Ne o, sesin bir tuhaf geliyor senin. Bir şey mi var? Aa. Nereden çıktı şimdi bu? Ha? Canım benim, anladım. Geçmiş olsun.
Anne ne olmuş?
Tamam canım benim, tamam. Tabii ki ben senin yanında olacağım. Yarın ilk uçakla geliyorum yanına. Hadi canımsın sen benim. Hadi öptüm.
Anne ne oldu?
Nezahat teyzen çok hasta, kalp ameliyatına giriyor. Beni istiyor yanına.
Kıyamam ya. Sen şimdi Almanya'ya mı gidiyorsun?
Gideceğim tabii. Benden başka kime var Tuğçe?
Canım annem benim ya. İyi ki senin gibi bir annem var. Herkesin yardımına koşuyorsun, yanında oluyorsun.
Benim de iyi ki senin gibi bir kızım. Bir de torunum var. Hadi kalk bakalım. Kalk.
Şükran, bak telefonda bahsettiğim küçük hanım, Şule.
Hoş geldin yavrum.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Merhaba, ben de Nurten.
Memnun oldum.
Şimdi siz sohbet etmeye devam edin. Ben bu arada babanla konuşup geleyim. Bu işi halledeceğim, merak etme, tamam mı?
Güle güle babacığım.
Hadi.
Geç otur yavrum şöyle. Bir çay içeriz değil mi?
Ya hiç zahmet etmeyin.
Aa, olur mu? Nefis kek de var. Annemin kekine doyum olmaz. Siz oturun, ben getiriyorum hemen.
Ya gerçekten hiç gerek yoktu.
Olur mu yavrum? Hem çayımızı içeriz hem de seninle sohbet ederiz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Melahat Hanımcığım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sinan, Melahat Hanım'a şöyle güzel bir çay yap bakayım hadi.
Hadi hadi sallanma. Kalk git çay getir buraya hadi.
Ne biçim konuşuyorsun Osman Aga ya? Uşağın mı var senin burada? Benim adım Archibald mı, Sebastian mı yoksa Cuma mı, Ali Kemal mi? Adam gibi söyle getireyim ya. Allah Allah.
Bir dakika, şimdi çayları artık Sinan mı yapıyor?
Aa, bilmez misin? Ali Kemal'i kız kılığına soktu ya bu. O günden beri Nuri kardeşim bunu cezalandırdı. Hep çayları o yapacak şimdi artık.
Ha. <laughs> Şey, hayırlısı olsun, ne diyelim.
Nuri Beyciğim, ben yarın Almanya'ya gidiyorum.
Almanya'ya mı gidiyorsunuz?
Evet.
Hayrola nereden çıktı bu bir Melahat Hanım?
Osman Bey, ablam çok hastaymış. Onu gidip görmek istiyorum.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin efendim.
Geçmiş olsun ablacığım ya.
Çayla!
Buyur Osman Aga çayını.
Aa, bu ne biçim çay be? Hoca efendinin abdest suyu gibi. Eh.
Osman Aga burada senin uşağın yok. Beğenmiyorsan git kendi çayını kendin al. Allah Allah.
Sinan, Osman Bey haklı. Bu nedir oğlum böyle? Çay mı oralet mi belli değil. Git haysiyetli bir çay yap Osman Bey hadi.
Ya baba siz de beni maskaraya çevirdiniz ha. Utanmasanız kalk şurada zilleri tak göbek at diyeceksiniz ya.
Hadi bakalım çocuğum. Hamamda hanımlar nasıl bayılır bir de onu göster bakalım bize. Hadi bakalım.
Osman Aga dua et Nuri Baba burada yoksa şunun tepsiyi kafana.
Merhabalar herkese.
Avukat Beyciğim yavrum hoş geldin. Otur oğlum otur.
Hoş geldin oğlum, hoş geldin.
Annem iki dakika dışarıda konuşabilir miyiz seninle?
Nuri Beyciğim izin verir misiniz?
Tabii efendim buyurun.
Hadi oğlum çardağa geçelim o zaman. Ne konuşacaksın?
Nuri kardeşlik, bu çardak olmasa bu gizli meseleleri biz nasıl konuşacaktık be kardeşlik? <laughs>
Evet Muratçım. İçeride bir şey söylemedim. Şimdi anlat bakayım bu sekreter davası nedir?
Ya anneciğim bak gerçekten benim hiçbir şeyden haberim yok. Ya odanın dışına bir çıktım, Tuğçe kızı kolundan tuttuğu gibi dışarı atıyor.
Tuğçe bana